İnternetten bir tekne buldunuz. Baktınız fiyatı size uygun geldi. Bu süreçte ne yaparız vesaire gibi aklınızda sorular dönmeye başladı. Kendi başınıza ilerlemek istiyorsunuz. Bu arada ben buna sonuna kadar saygı duyuyorum. Yeter ki denizlere kavuşun. Benle ilerleyin, başkasıyla ilerleyin ama ilerleyin. Yeter ki denize kavuşun. Ben burada bu videoda da size zaten nasıl bir teknede temel ekspertiz yapmalısınız kısmında bazı bilgiler vereceğim. Yani tecrübeli birilerine danışabilirsiniz. Ben bu konuda size destek verebilirim. Ama benden, yani birisinden destek almayacaksanız öncelikle birkaç triki nokta var. Onlara bakmanızı öneririm. 1. Kozmetiklerle uğraşmayın. Yani içerideki yastıklar eskimiş olabilir ama sizin aldığınız şey, döşeme almıyorsunuz. Ya bunlar fiyatı etkileyen şeylerdir evet, ama siz teknenin daha çok koruna bakmalısınız. Teknenin koru dediğim kısımlara geleyim. 1. Salma. 2. Dümen. 3. Arma. Arma dediğimiz direk, yelkenler vesaire. Bunların sağlamlığı, çünkü bunlar size ileride çok ciddi maliyetler çıkartabilir. Yani yastık kılıflarını değiştirirsiniz. Tekneyi bir polish yaptırırsınız. Ama yani teknenizin salma bağlantısında bir problem varsa, teknenizin dümen dolabında problem varsa veya armada ek parça veya armada yani teller şey olmuşsa bunları da değiştirebilirsiniz ama bunların değiştirmek çok maliyetli olur. Hırvatistan'dan tekne alıyorum, uyguna tekne alıyorum dediğiniz şey size daha ileride daha yüksek maliyetlere gelebilir. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken önemli şeylerden bir tanesi ile başlıyorum. Salma. Şimdi salma dediğimiz şey aslında bizim teknenin ağırlık merkezi, yani omurga hattının üstünde, omurgayla kemere hattının birleştiği yerdeki olan uzantı, yelkenle beraber oluşan ağırlık merkezini dengeleyen, tekneyi dengede tutan kısma salma diyoruz. Teknenin altındaki uzantıya. Her teknenin salmayla bağlantı kısımları var. Teknenin salmaya bağlantı kısımları aslında en dikkatli kontrol etmeniz gereken yer. Tekne sudayken teknenin parş tahtalarını, yani yerdeki tahtaları kaldırıp Salma bağlantılarına bakmanız lazım. Orada boltlar var. O boltlarda oynama var mı? Diş atmış mı? Veya onlar değiştirilmiş mi? Altında plaka var mı? Gibi dikkatli kontrol etmeniz lazım. Yani bir teknede olabilecek en büyük hasarlardan bir tanesi tekneyi karaya oturtmuşlardır. Salma oynamıştır. Salma dediğiniz şey çünkü teknenin üstüne böyle belli vidalarla, saplamalarla oturtuluyor. Sonra bunların üzerine vida takılıyor. Zaten eğer bir teknede tamir gördüyse orası hemen orada salma bağlantılarından anlarsınız. Lütfen buna dikkat edin. İkinci <clears throat> önemli kısmımız dümen. Dümenin birkaç yerden kontrol edeceksiniz. Öncelikle dümen kısmında boşluk olmaması lazım. Dümeni sancak iskele yaptığınız zaman palaya o hareketin akması lazım. O belli boşluktan sonra akmaması lazım. Karaya çektiğiniz zaman tekneyi dümeni sıkıca sallamanız ve o dümen dolabının stabil olması lazım. Aynı şekilde nasıl salmayı vuruyorlarsa dümeni de vurabiliyorlar. Dümenin tamiri daha da şey, yani daha da içerideki bilyalar dağılıyor, anlamak çok zor. Ona lütfen mümkünse de bilirkişi kullanın. Salmayı, dümeni kontrol ettikten sonra armayı ve motoru kontrol etmeniz lazım. Arma dediğim şey aslında yelkenin, yani teknenin yelken, bumba, direk, teller mesela bunların geneline arma diyoruz. Armayı kontrol ederken yapmanız gereken şey bir kere teller ne zaman değişmiş ona bakmanız lazım. Çünkü belli yıllarda tellerin tekrar yenilenmesi gerekiyor. Ama yani teller yenilenmedi diye tekne almamazlık yapılır mı? Bence gerek yok. Çünkü yani teli Türkiye'de de değiştirebilirsiniz. Ama armanın mesela teknenin direğinde kırık varsa, bumba bağlantısında problem varsa, direğin tekneye girdiği yerde problem varsa bunlar majör problemler. Bunlar sonra size çok ciddi maliyet çıkartabilir. Armayı kontrol ettikten sonra motora bakmanız lazım. Burada önemli bir şey söyleyeceğim. Motor saati önemli midir? Ya motor saati tabii ki önemlidir. Yani gönlümüz ister ki 500 saatte, 1000 saat altında bir motor alın. Fakat genelde yani daha adetli, daha binlerde, 2000'lerde, 4000'lerde, 5000'lerde saatlerde motorlarla karşılaşıyoruz.
Bu bir problem midir? Bu problem değildir. Çünkü şöyle, buradaki en büyük kriter şu aslında. Motor düzenli bakımları yapıldıysa motor isterse 6000 saat, 7000 saat olsun motoru alabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Belirli şeyle periyotlarda eğer yağı değiştiyse, işte impellerı değiştiyse, kayışı değiştiyse, sail drive bakımı yapıldıysa sorunsuz şekilde güvenerek motoru alabilirsiniz. Motoru denerken öncelikle şeydeki yani motordaki en önemli şey vibrasyon ve sestir. Kesinlikle devir vermelisiniz. Kesinlikle hem ilerisini hem gerisini denemelisiniz. Ve sıkı yükte bir en az 10 dakika 15 dakika çalıştırmalısınız tekneyi. Bunun dışında düşünüyorum. Tabii ki bizim detaylı bir checklistimiz var ama hani o boyutta kontrolü siz yapamayacağınız için temel noktaları söyledim size. Bana da sorabilirsiniz. Hani şuna şuna bakacağım, bu daha farklı önerebileceğiniz bir şey varsa ulaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar dilim döndüğünce size yardımcı olmaya çalışırım.